Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ek puan nedir, kimler ek puan alır konusundan bahsedeceğim. Ee, Yükseköğretim Programları kılavuzunda bir mesleğe eleman yetiştiren e, liselerden mezun olan adaylardan, yani meslek liselerinden mezun olan adaylardan, eğer adaylar kendi mezun oldukları alanların devamı niteliğinde olan meslek yüksekokullarına gitmek isterlerse e, ortaöğretim başarı puanlarının e, yarısı kadar fazladan ek puan alırlar diye bir e, açıklama var. Şimdi ben size bir sınav sonuç belgesi göstererek bunun nasıl olduğunu açıklamak istiyorum. E, Şimdi bu benim e, meslek lisesinden mezun olmuş bir öğrencimin sınav sonuç belgesinin bir kısmı. Gördüğünüz gibi öğrencimin diploma notu seksen beş, başarılı bir öğrenci. Gördüğünüz gibi bu tarafta e, hemen işaretlemeye çalışacağım sizin için. Şurada ek puanlı düzenlenmiş puanı var. Yerleştirme puanı iki yüz doksan, başarı sırası dört yüz on sekiz bin, T Y T üzerinden devam ediyor ve ek puanı da üç yüz on altı. Ortaöğretim başarı puanının yarısı kadar daha eklendiğinde iki yüz yetmiş sekiz bine ilerliyor sıralaması. Gördüğünüz gibi dört yüz on sekiz binden iki yüz yetmiş sekiz bine ilerliyor. Ek puanı sadece T Y T puan türünde kullanabiliyor öğrencilerimiz. Ee, yani bu ne demek? iki yıllık ön lisans programlarını tercih ettiği zaman, yani meslek yüksekokullarını ön lisans programlarını tercih ettiği zaman ve kendi mezun olduğu alanıyla ilgili olduğu zaman ek puan alabiliyor öğrenci demek. Ee, dört yıllık bölümlere ek puan var mı? Ee, tek bir şartla var arkadaşlar. Şimdi daha önceki, e, üniversiteye yerleştirme sistemlerinde belli başlı liselerden mezun olan adaylar üniversiteye o bölümün devamı olan lisans programlarına yerleştiklerinde ek puan alıyorlardı. Ancak bu eğer iki bin on iki yılında ve daha öncesinde lise mezunu olduysanız ve bu alanlardan mezun olduysanız geçerli bir durum. Örneğin önceden, e, sağlık meslek liselerinde hemşirelik, e, alanı vardı ve buradan hemşirelik lise alanından mezun olan öğrenci lisansta hemşireliği seçtiğinde bir ek puan alabiliyordu. Şu anda da alabiliyor ama sadece iki bin on iki yılından önce o liseden, o bölümden mezun olmuşsa ya da benzer bir durum iki bin on iki öncesinde öğretmenlik mezunu olan, öğretmen lisesi mezunu olan öğrenciler öğretmenlik seçtikleri zaman üniversitede böyle bir ek puandan yararlanabiliyorlardı. Ancak bu şu anda, e, geçerli değil. Sadece iki bin on iki yılından önce mezun olmuş adaylar bu yıl ve daha sonraki yıllarda sınavlara girerse bundan faydalanabiliyorlar. Yani iki bin on iki yılından sonra mezun olmuş, liseden mezun olmuş, meslek lisesinden mezun olmuş adaylar Ek puandan yararlanmak için yalnızca ön lisans programlarını tercih edebiliyorlar ve, e, gördüğünüz gibi T Y T puanlarını kullanarak devam ediyorlar. Burada bir ayrıntı daha var arkadaşlar. O da şu ki, şimdi tabloyu açarak size göstermeye çalışacağım. Ee, her meslek lisesinden mezun olan aday, e, her iki yıllık programı tercih ettiği zaman ek puandan yararlanamıyor. Yalnızca, şimdi burada tablo üç on altıya hemen bakalım, sayfa on altıya. Yalnızca kendi alanıyla ilgili olan, e, kısımlarda tercih yaptığı zaman ek puan alabiliyor. Görebiliyorsunuz şu anda bu tablo üç ve iki yıllık ön lisans programlarının hepsini, öğrenim süresini, puan türünü, kaç kontenjan olduğunu ve okul birincisi kontenjanı ile birlikte gösteriyor. Peki biz, e, örneğin benim öğrencim sağlık meslek lisesinden mezun olmuş bir öğrenci ve bu öğrenci her bölümü tercih ettiği zaman, örneğin bilgisayar programlamayı tercih ettiği zaman ek puandan faydalanabilir mi? Hayır. Benim öğrencimin hangi alanları kullanarak, e, mezun olabileceği burada tablo altı C'de görüyorsunuz arkadaşlar, açıklanmış. Şimdi benim öğrencim sağlık hizmetleri alanından mezun olduğu için şu sarıyla işaretlendirildiği alanlardan herhangi birisini tercih etmek istediğinde şuradaki iki yüz yetmiş sekiz bin başarı sırası ve üç yüz on altı puanı kullanabilecek. Dolayısıyla eğer benim öğrencim şu listede yer almayan herhangi bir alanı tercih ederse, örneğin nereyi tercih etmiş olsun? Ee, örneğin raylı sistemler teknolojisinden elektrik bölümünü tercih etmek istesin. O zaman öğrencimin kullanacağı sıralama şuradaki ek puanlı yerleştirme kısmı değil, dört yüz on sekiz bin gösteren başarı sırası ve iki yüz doksan puanı gösteren sıralama olacak. Yani sadece kendi eğitim aldığı alanla ilgili devamı niteliğindeki programları tercih ettiği zaman, bakın tablo altı C'de, e, görebiliyoruz buranın tamamını, o ek puandan yararlanır. Aynı şekilde benim öğrencim sağlık meslek lisesi mezunu değil de örneğin, e, tablo altı C'ye geçeceğim hemen. Örneğin Denizcilik Fakültesinden mezun olsaydı ya da benim öğrencim benzer şekilde moda tasarım teknolojileri okumuş olsaydı, görsel sanatlar, moda tasarımı, tekstil mühendisliği gibi kısımları tercih ettiği zaman ek puandan faydalanabilecekti. Yeri gelmişken burada M T O K yazan kısımların ne olduğundan kısaca bahsedeyim. Bu bölümlerde yine mesleki ve teknik program uygulayan okulların devamı niteliğindeki programlar. Ancak M T O K yazan, parantez içerisinde M T O K yazan e, kısımları tercih ettiği zaman öğrenciler burada öncelik meslek lisesi mezunlarına veriliyor demektir arkadaşlar. Örneğin e, M T O K'da tasarım teknolojileri mezunu olan adaylardan altmış kontenjan alan e, bir üniversite düşünelim. Ve burada biyomedikal mühendisliği bölümünden mezun olmuş adaylar öncelikli olarak altmış kişi olarak oraya yerleşebiliyorlar. Ancak altmış kişi dolmadığı zaman Anadolu Lisesi'nden mezun olan bir öğrenci T Y T puanıyla tercih etmek istediği zaman e, bu meslek lisesi mezunu adaylardan boş yer kalırsa yerleşebiliyor. Yani puan üstünlüğü burada gözetilmiyor. Mezun olunan bölüm gözetilmiş oluyor arkadaşlar. Umarım e, anlatabilmişimdir. Eğer kendi alanı ile ilgili mezun olduğu bir alandan devam edecekse öğrenci, işte o zaman ek puandan faydalanabiliyor. Bunun dışında e, başka bir alanı tercih ettiği zaman ek puandan yararlanamıyor öğrencimiz.